Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle sucuklu kuru fasulye hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Akşamdan suda ıslattığımız 1,5 su bardağı kuru fasulyemizi yıkayalım ve pişireceğimiz tenceremize alalım. Üzerine 1 litre su ilave edelim ve fasulyelerimizi kaynamaya bırakalım. Fasulyelerimiz iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Benim fasulyelerim pişti. Tamamen yumuşadı. Artık sosunu hazırlayabilirim. Sosumuz için ayrı bir tavaya yarım fincan kadar sıvı yağ alalım. Üzerine küp doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim ve soğanları kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ve önceden dilimlediğimiz 10-15 adet sucuk dilimini de ilave edelim. Birlikte 3-4 dakika kavuralım.
Sevgili Hicazkâr eserini sanatçımız Eylül Turan'dan dinliyoruz.
Sosumuz hazır. Artık kuru fasulyelerin üzerine ilave edebiliriz sosumuzu. Tenceremizi tekrar ocağa alalım ve hazırladığımız salçalı sucuklu sosumuzu fasulyelerin üzerine ilave edelim. Yemeğimizi karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Bir çay kaşığı pul biber ilave edelim. Yemeğimizin suyu azsa biraz daha bu aşamada su ilavesi yapabilirsiniz. Benim yemeğimin suyu iyi. Ve orta hararetli ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısık ayara getirelim ve suyu kıvam alana kadar pişirmeye devam edelim. Benim yemeğim hazır, suyu kıvam almış, altını kapatabilirim. Yemeğimi 1 saat dinlendirdikten sonra da servis yapacağım. Yemeğim dinlendi, artık servis yapmaya hazır. Hemen servis tabağımıza alalım. Sucuklu kuru fasulyemiz gayet lezzetli bir yemek oldu. Şimdiye kadar sucuklu fasulye denemediyseniz tavsiye ederim mutlaka. Çocukların da tüm aile üyelerinin de seveceği bir yemek oluyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.